Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben yeni abone olan arkadaşlarıma yine her zaman olduğu gibi öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarım için de yine bir hatırlatma yapacağım. Son 5-6 videodur tekrar ediyorum. Ama yeni denk gelecek olanlar için tekrar hatırlatmam gerekiyor. Ben ilerleyen zamanlarda YouTube'dan bir gelir elde edinmeye başlarsam eğer buranın gelirini çocuk esirgeme ve LÖSEV'e bağışlamayı planlıyorum. Yani böyle bir niyet ettim. Böyle bir niyetim var. Tabii ki öyle bir şey olursa buradan, Instagram'dan paylaşım yapacağım. Hani dekontlarımı paylaşmak istiyorum. Tabii gerçekleşir mi bilmiyorum. Bunun için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Yani sizin aboneliğinize ihtiyacım var. Bir de şöyle, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda iletişim kısmında telefon numaram var. Benden WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz benimle. Ben bugün şöyle bir konu belirledim. Hayatınızdaki, yani aklınızdaki kişilerin hayatında mevcutta neler oluyor bitiyor. Buraya bir detaylı bakmak istiyorum. Çünkü en son bir vazgeçiş enerjisi, bir flört enerjisi vesaire gibi durumlar vardı. O yüzden bu alanı birazcık daha detaylı inceleyeceğim bugün. Bir de size olan durumuna bakacağım. Yani iki ayrı açılım yapmış olacağım. Önce bir enerji kartlarımla, sonra da yine klasik tarot destemle devam edeceğim. Siz de benimle bu enerjiye dahil olmak isterseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi kendi alanındaki enerjisine bakacağım. 3 kartla birlikte. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Şu anda senin mevcut hayatında ne olup bitiyor? Beni dinleyen arkadaşımın neyi öğrenmesi gerekiyor? Tevaffuk, kadersel tanışma, karşılaşmalar, sezgilerine güven, sezgilerin seni yönlendirecek dedi. Aşk, aşkla başlayan ilişki, aşık olmak, düşündüğün kişi seni çok seviyor dedi. Allah Allah, kadersel tanışma, karşılaşma ve aşk. Ve maneviyat. Dua et, meditasyon yap, sakinlik hüküm sürüyor. İçinde bulunduğun durumu ilahi sisteme bırak dedi. Arkadaşlar ben şu tevafuk kartına bir kart daha çekmek istiyorum. Evet. Şöyle emin olmak istedim. Bu arada Cevheri Cihan sevdiğin kişi için değerlisin. Yani şunu bilmek istedim. Buradaki hani yeni bir durum, yeni bir kişiyle bir karşılaşma, yeni bir kişiyle başlayacak bir aşk mı? Yoksa mevcutta olan bir durumla, yani sizinle alakalı bir durum mu diye merak ettim ve Cevheri Cihan geldi.
Bunun açıklamasında zaten sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin diyor. Yani demek ki buradaki aşk ve o kadersel karşılaşmalar ve sezgilerine güven, sezgilerin seni yönlendiriyor dediği kısım sizinle ilgiliymiş. Bundan bir emin olmak istedim arkadaşlar. Deste altı enerjimizde inanç. Orada bir maneviyat vardı. Burada da bir inanç var. Etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak. Bu durumlar ilişkini etkiliyor dedi. Şimdi şöyle, kendi alanındaki enerjisi, kendi hayatındaki enerjisi yani en son baktığımızdaki durumdan biraz daha farklı geldi. O gün de söylemiştim zaten, hani enerjiler değişebilir. Bugün böyle bakıyoruz ama yarın değil, sonraki gün farklı baksak yine değişebilir demiştim. Muhtemelen bir değişikliğe uğramışlar. Şöyle, sizin ondaki değerinizi anlamış olabilir. Ve yeniden tekrar evet bu ilişkiyi başlatmak istediği bir enerji içerisinde olabilir. Tabii ki açılımın detayında daha net göreceğim ama şimdi biraz daha eğer geçmiş yaşantıda mesela işte aile farklılıklarınız, işte bir tarafın evli olması, işte din ve mezhep farklılığı, ailenin sizi istemiyor ya da sizin ailenizin onu istemediği bazı engeller, durumlar varsa bunların da şu anda şifalanması için gerçekten de hani belki diyorsunuzdur ki hayır o meditasyon yapmaz, hayır o dua etmez. Ama içinde bulunduğu durumu en azından sisteme bıraktığı, sakinliğini koruduğu, o bir önceki açılımdaki o biraz daha flörtöz enerjilerden vesaire falan bu durumlardan çıkmak istediği bir durumda olduğunu söylüyor, gösteriyor. Şimdi tarot kartlarına yine detaylı bir şekilde bakalım. Evet, şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın senin hayatınla ilgili neyi bilmesi, neyi görmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Şu anda hayatında ne olup bitiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. 6 kart açacağım arkadaşlar. Denge, Değnek 6, Kılıç 7, Kupa 10, Ölüm ve Kupa 3. Deste altı enerjimizde ermiş kartı. Değişik bir enerji geldi. Sadece aynı olan tek şey şu. Kılıç 7 kartımız. Şimdi ama burada şöyle bir enerjiyle gelmiş arkadaşlar. Şimdi ölüm kartıyla da birlikte geliyor. Belki zamanında gerçekten de arkanızdan çok fazla iş çevirmiş olabilir.
Bazı yalanlar, ihanet durumları, sizi kıracak bazı durumlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiler şunu söylüyor. Yani ben artık bunu dönüştürmek istiyorum. Ölüm kartı evet bazen sonları verir ama bazen de şöyledir yani hani ölümün olduğu yerde de bir dönüşüm vardır, bir değişim vardır. Hani ölümden yani ölürsün ve orada da farklı bir hayat vardır. Yani tabii ki bu inancınıza göre değişir. Herkesin inancı bu şekilde olmayabilir ama ölüm aynı zamanda dediğim gibi bir dönüşüm kartıdır ve artık bunlardan kurtulmak istediğini söylüyor arkadaşlar. Yani bu kişi gerçekten de hani mutlu olduğu yerin siz olduğunuzu anlamış. Zaten kendi enerjisindeki enerji kartlarında da bu vardı. Yani sen benim için kıymetlisin. Ben bu tamamlanmayı sadece seninle yaşayabiliyorum. Gerçekten de bu dengeyi artık aramızda kurmak istiyorum ve beraber bir zafere gitmek istiyorum dediği bir durum var. Yani değnek altılısı bir zafer lordu kartıdır. Burada kazanılmasını istediği, beklediği bir zafer vardır ve bunu gerçekleştirip gerçekten de sizinle beraber bir kutlama yapmak, artık hani bir şeylerin yoluna girdiğini, girmesini istemek, sağlamak, bununla ilgili bir durumu söz konusu gözüküyor. Şimdi burada ben neden sizden okudum? Yani şöyle bir durum var çünkü hani kendi alanını sorduk ama durum birazcık sizden açıldı. Sizden okumak durumunda kaldım. Çünkü kupa 10'la işte kupa 3 ile birlikte değnek 6 ile birlikte geldiği için hani burada maddi ya da ailevi bir hayatıyla ilgili ya da şu anda mevcutta yaşadığı konularla ilgili bir mesaj vermedi. Yani biraz alanını sizden açtığı için mecburen ben de buradan okumak zorunda kaldım ama ben yine size olan enerjisini, size olan durumunu da soracağım. Yani mevcut gündeminde böyle bir durum varmış. Bir de videoları da çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Hani çok zamanınızı almak, sizi sıkmak istemiyorum. Hani almanız gereken bilgiyi size verip videoyu tamamlamak istiyorum. Bir de konuşturma kartı almak istiyorum bugün ama şunları alayım. Tamam. Şimdi ben size olan enerjisini soracağım. Bakalım. Peki şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi enerjilerdesin? Hani bir öncekinde de aslında sizden bir mesaj vermişti <laughs> ama gerçekten de sizden bir mesaj vermiş arkadaşlar. Bakın özlem kartıyla geldi. Çok güzel. Eskileri hatırlamak, hafızadan silinmeyecek anların canlanması dedi. Çatı kartı geldi.
Ve yüzük kartı geldi. Gerçekten bir önceki alanın işte bu böyle bir şey arkadaşlar. Az önceki söylediğim şey hani gerçekten de işte bu mutlu aile tablosunu, bu tamamlanmayı sadece sizinle yaşadığını, yaşayabildiğine inanıyor dedim. Ve şunu hani üzerine ekledim. Alanını başka bir yerden açamadım çünkü alanında siz varsınız dedim. Çünkü gerçekten de siz vardınız. Gerçekten bu üç kart da zaten söylediğim şeyi teyit eder nitelikte oldu. Yani gerçekten de alanında ne bir iş konusu, ne bir aile konusu, ne bir problem, tamamen sizinle dönen bir alan vardı. Şimdi size olan enerjisinde gerçekten de burada çok büyük bir özlem var. Zaten kendi alanında açtığımız kartlarda da hani o tamamlanmayı sizinle yaşayabileceğine dair bir durumdan söz etmişti. Burada tabii ki de hani bir evlilik kartı, bir yüzük kartı geldi diye hepiniz böyle evlilik teklifiyle falan karşılaşamayacaksınız maalesef ama en azından bu niyetle karşınıza çıkıp konuşacak olan insanlar da olabilir. Çünkü yani çatı kartıyla birlikte geliyor ve şöyle okuyabilir misiniz bilmiyorum ama şurada yazıyor mesela, diyor ki bu kart yüzük veya aile kartıyla düşerse refah süreceğin bir yaşamdan bahseder diyor ve gerçekten de yüzük kartıyla birlikte geldi. Yani bu refaha sizinle ermek istediğini gerçekten de çok istiyor ve geçmiş anılarınız çıkmıyor yani bu kişinin aklından. Deste altı enerjimiz de bu arada eğlenceyle geldi. Ve en sonuncusunda kendi alanında kupa 3'te şey demiştim. Hani gerçekten sizinle bir kutlama yapmak istediği bir durum var demiştim. Ve burada da bakın yine bir kutlamayla geldi. Yani şuradaki enerjide şöyle bir şey var. Hepiniz için tabii ki de mümkün olmayacak. Bu biliyorum. Yani hepiniz farklı farklı senaryolarda yaşıyorsunuz. Ama en azından kolektifin enerjisinde şu anda en son baktığımız açılıma göre biraz daha artık şöyle bir şey var. En sonda bir şey durumu vardı. Ben artık unutacağım, vazgeçeceğim. Buradan çıkmak istiyorum. İşte sen de bunu hak etmiyorsun. Ben de hak etmiyorum. Tamam yanlışlar yaptım ama nasıl bir çözüm bulacağımı bilmiyorum enerjisi hakimdi. Ama burada bir şeyler değişmiş gözüküyor. Yani ben buradan gerçekten de hani bir iletişim alıp belki de gerçekten hani artık bu ilişkimizi taçlandıralım. Hani sen de bunu hak ediyorsun. Sen benim için çok değerlisin gibi bir iletişim arkadaşlarım da alabilir. Şimdi size olan enerjisine bakacağım. Direkt az önceki kendi alanıydı. Sizden mesaj verdi ama bakalım size olan enerjisinde ne diyecek. Peki şu anda beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjin nedir? Bizim bu konuyla ilgili neyi bilmemiz, neyi görmemiz, neyi öğrenmemiz gerekiyor?
Kupa Kraliçesi, Değnek Dokuzlusu, Kader Çarkı, İmparatoriçe. Gerçekten çok güzel geldi. Güç ve Kupa Prensi. Ya çok güzel geldi. Şu kader çarkına bir kart çekmek istiyorum. Kılıç Şövalyesi, bir kart daha alalım ve Tılsım Kralı. Şuraya da bir kart çekeceğim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Güzel bir enerji var. Kötü bir durum yok. Şöyle yine tabii ki sizi bir imparatoriçe olarak vermiş. Zaten kendi enerjisinde de neydi? Siz onun için bir cevheri cihandınız. Yani kıymetli olan, değerli olan insandınız. Size çok fazla kıymet verdiğini, değer verdiğini, sizi çok özlediğini zaten iki enerjide de verdi. İmparatoriçeyi ben çok fazla anlatıyorum. Çok sevdiğim bir kadın figürdür İmparatoriçe. Destedeki dört kraliçenin gücüne eşdeğerdir. Bu arada benim de kişilik kartımdır. Onu da yine şöyle bir laf arasında sokayım. Benim de kişilik kartımdır ve çok severim. Gerçekten dört tane kraliçenin gücüne sahip bir kadındır bu. Demek ki sizi gerçekten de böyle gördüğü bir noktada. Yani şöyle söyleyeyim. Siz mesela bu kişinin hayatından, bunu bu arada imparator olarak da beni dinleyen erkek arkadaşlarım alabilirler. Siz bu insanın hayatından çıkıp gittiğinizde bu insan sizin etkinizi çok kısa bir süre içerisinde üzerinden atamaz. Yani hemen yerinize birisini koyamaz, dolduramaz. Evet, birisiyle görüşebilir, konuşabilir ama yeriniz kolay doldurulamaz. Yani bir imparatoriçe daha çıkması lazım karşısına. Bunu da belli ki zaten bulamamış durumda. Çünkü en son yine bir flört enerjileri mevcuttu ve olmamış. Şimdi şöyle söylüyor, diyor ki yani ben kendisi şu anda kendi yaşadığı durumlardan kaynaklı olarak kendisine biraz öfkeli. En sonki açılımımızda da böyle bir enerji vardı. Şimdi yine aynı şeyi söylüyor. Ben gücümü elime alamadım. Zamanında yaptığım şeyleri yapamadım. Duygularımı gösteremedim, yanlışlar yaptım ama burada bir tık kaderin müdahalesi olduğunu söylediği bir durumda var. Yani bu tabii ki ben yine söylüyorum. Bazen evet kadersel durumlar yaşayan arkadaşlarım var. Ama bunu karşı tarafın dillendirmesi biraz şey gibi oluyor yani ben hariç herkes suçlu. Yani eril enerjilerde genelde bu durum var. Mesela işte ailesi sizi istemiyor. Suçlu ailesi. İşte ne bileyim finansal konulardan kaynaklı mesela bir araya gelemiyorsunuz. Suçlu sistem. İşte bütün felaketler onun başına geliyor. Yani hepimizin başına kötü şeyler geliyor ama biz bir çözüm yolunu buluyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve olayları düzeltmeye çalışıyoruz. Şimdi burada da biraz kadere suç atan bir insan var ve bu duruma sinirlenen bir insan var. Şunu söylüyor yani evet sen de yorgunsun, ben de yorgunum, ben sana gelmek istiyorum ama Yine burada bir kupa kraliçesi olarak vermiş sizi. Yani kupa kraliçesini daha önceki açılımlarda da anlattım ama ilk kez videoya denk gelecek arkadaşlarım için tekrar söyleyeyim. Kupa kraliçesi kupası kapalı olan tek kupadır ve duyguları birazcık kapanmış durumdadır. Yani duygularınızı göstermediğiniz, aktarmadığınız, belki enerji alışverişini artık kestiğiniz bir durumda olabilir. Yani şunu söylüyor, ben sana gelmek istiyorum ama duygularından emin değilim. Yani yine sizden bir işaret bekleyen aklınızdaki kişiler var. Şimdi şöyle, ben her zaman olduğu gibi şunu söyleyeceğim. Ben size bir işaret gönderin, şöyle yapın, böyle yapın, hani hala aklında olduğunu gösterin gibi bir şey söyleyemem. Çünkü hepinizin durumu birbirinden farklı. Hani şunu söylüyorsanız eğer ki ya Sıla Hanım biz öyle çok büyütülecek olaylar yaşamadık. Hani ben de ona bir işaret gönderebilirim dediğiniz bir durum varsa buradaki enerji çok güzel. Belki de bunu yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki bana ihanet etti, aldattı, ben artık bunu kabul edemem, benim yanımda olmadı, beni yarı yolda bıraktı, beni kırdı, ihanet etti, başkasını tercih etti, ailesini tercih etti, parayı tercih etti, şunu tercih etti gibi bir durumunuz varsa ben o kişiyi artık affedemem diyorsanız tabii ki de alanınızda kalabilirsiniz. Ben şimdi bir de konuşturma kartları alacağım video daha fazla uzamadan. Zaten sık sık açılım yapmaya çalışıyorum. Sizin de istediğiniz bir konu varsa bana yazarsanız onun için de bir açılım yaparım. Şimdi şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma tam şu an karşında olsaydı ne söylemek isterdi? Ne konuşmak isterdin? Siz de şöyle bir hayal edin, tam karşınızda olsaydı. Size ne söylemek istermiş? Beklentilerini karşılayabilir miyim bilmiyorum dedi. <laughs> Seninle ciddi düşünüyorum dedi. Bakın arkadaşlar, bu kadar tesadüf olamaz yani. Yüzükler, evlilik kartları, aynı çatı altında bulunma falan filan. Seninle de ciddi düşünüyorum kartı geldi. Tek istediğim sensin dedi. İlk adımı senden bekliyorum dedi. Bunu da şöyle bir göstereyim. Gerçekten de ilk adımı sizden bekliyorlar. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum dedi. Bunu da ilk enerjide söylemiştik. Hani eğer ki aileyle ilgili işte dil, din, kültür, mezhep, ıvır zıvır falan filanla ilgili bir farklılığınız varsa, zamanında ilişkiniz bundan kaynaklı zedelendiyse bunlarla ilgili de bir çözüm üretmek istediğini söylemiştim ve burada da aslında bunu söyledi. Son bir kart daha alacağım. Sorunlarım var, aile, iş vesaire dedi. Ben bununla kapatmak istemiyorum. Bir tane daha alacağım. Halen beni sevdiğini biliyorum dedi. Evet. Biliyor. Evet, gerçekten de biliyor arkadaşlar. Bu arada gerçekten de iş, aile vesaire sorunları da söz konusu gözüküyordu. Enerjide de vardı böyle bir şey. Bugün böyle benden almanız gereken mesajlar bunlarmış demek ki. Bir sonraki açılıma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.